Selamlar arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde Black Clover film fragmanı yayınlanmış olacak. 2 yıllık bir aranın ardından sonunda filme dair bir şeyler vermeye akıl ettiler. Bugün hem fragmanı hem de Black Clover'da yer alan şeytanları konuşacağım. Şimdiden beğenip abone olmayı ve Discord'a gelmeyi unutmayın. İyi seyirler. Serinin mangası devam ederken animesi saçma sapan bir şekilde final yapmıştı. Ardından da bu yapılanı unutturmak adına bir film çıkaracaklarını ve final vereceklerini öğrenmiştik. Şahsen Studio Pierrot güzel işler çıkarsa da Black Clover'ın çizimleri vasat ötesiydi. Sevindirici haber şu ki film Netflix'e geliyor. 31 Mart 2023 tarihinde yayınlanmış olacak. Filmin tam adı Black Clover Sword of the Wizard King ve fragmanın çizimleri animeye kıyasla mükemmel. Şeytanlara geldiğimizde ise bol bol spoiler yiyeceksiniz. Benim de bunu araştırırken kendi kendime yediğim spoilerlar var ama şahsen çok umursamıyorum. Ben yine ilk heyecanıyla izlerim, o yüzden siz düşünün. Animede çok az şeytan görmüş olsak da onlarla bağlantılı isimleri de sonlara doğru duyup çok merak etmiştik. Bildiğiniz gibi seride belli başlı taşların yerleştirildiği ağaç şeklinde bir sembol var. Buna da Klipot ağacı deniyor ve aslında 3 tane büyük şeytanı ve altlarındaki diğer şeytanları simgeliyor. Ayrıca yeraltı dünyasından yaşayanların dünyasına geçiş için kullanılan bir kanal. Büyük üçlüyü en sona bırakarak bir güç sıralaması olmadan başlıyorum o zaman. İlk olarak Liebe serinin sonlarına doğru gördüğümüz iblisti. Kendisinin Asta ile sözleşmesi var ve şeytanlar arasında en zayıfı, en güçsüz olarak görünüyor. Ancak şöyle bir durum var. Liebe'nin gücü anti magic. Yani her büyüyü etkisiz hale getirebiliyor. Bu da güç dengelerini alt üst eden bir yetenek. Asta'nın manasız biri olması ise Liebe için onu mükemmel bir konak haline getiriyor. Böylece tam güçlerini kullanabiliyorlar. Zagred animede gösterilen ilk şeytandı. Aşırı havalı bir görüntüsü olmakla beraber yeteneği kelime ruh büyüsü. Canlı veya cansız her şeyi söylediği şeylere yapmaya zorlayan bir şeytandı. Yüksek rütbelilerin varlığının ortaya çıkmasıyla aslında çok da güçlü olmadığı yeni yeni anlaşılıyor. Yeteneği kusursuz değil bu arada. Kişiye direkt olarak ölmesini, kalbinin durmasını falan emredemiyor. Tabii buna rağmen sadece kelimelerle her şeyi değiştirebileceğinden oldukça korkutucu biriydi. Nahamah ve Lilith'i birlikte anlatacağım çünkü bu ikilinin özel bir ilişkisi var. Birbirlerinin aynısı olan ancak birer yansıması gibi görünen bu iki iblisten abi olan Nahamah şeytani ateş büyüsü kullanırken kız kardeşi Lilith şeytani buz büyüsü kullanıyor. Nahamah insanlarla eğlenmekten hoşlanan kötü biriyken Lilith sadist ve ondan daha da zalimdi. İkisinin gücü o kadar yüksek ki soyut nesneleri bile yakıp dondurabiliyorlar. Aynı bedende birleşip daha da güçleniyorlar. Lucifugus ise hakkında çok fazla bir şey bulamasam da en güçlü şeytanlar arasında yer alıyor. Şeytan bağlama büyüsüyle bastırılıp yer altına gönderilmiş olsa bile dışarı yayılan muazzam bir gücü var. Animede ismini çok duyduğumuz bir diğer iblis ise magikula. Hatırlarsanız Kalp Krallığı'nın prensesi lolopechka magikula tarafından lanetlenmişti. Mangada ise bu lanetin değiştirilmesiyle birlikte lolopechka son derece güçlü bir iblise dönüştü. Magicula'ya dönersem eğer güçlü lanetler yaratabilen bir gücü var. Lolopechka'ya göre elflerden ve büyü şövalyelerinden bile daha fazla manaya sahipmiş. Zagred'i falan geride bırakabilirmiş yani.
Adramelech ise bu şeytanlar arasındaki en kayıtsız olanı. İnsanları hor görse bile onlara saldırmak yerine uyarıyor. Diğer şeytanların savaşlarını izlemeye gidip eğer insanlar kazanırsa onları tebrik falan ediyor. Klipot ağacının ana şeytanlarından biri olarak muazzam bir güce sahip ve 3 büyükten biri olan Lucifero'ya da dayanabiliyor. Geldik 3 büyüye. Bir tanesi beni çok büyük şoka uğrattı. Her ne kadar onu tam olarak nasıl anlatırım bilemesem de zaten anlayacaksınız. O zaman 3 büyükten Lucifero ile başlayalım. Kendisinin Dante Zocrates ve Maurice Libendort ile sözleşmesi var. Serbest kaldığında yaşayanların dünyasını yok etmekle tehdit eden bu iblisin yeteneği yer çekimini kontrol etmek. Muazzam bir büyü gücüne sahip olması yetmiyormuş gibi şiddetli basınçlar oluşturabiliyor. Bir diğer yeraltı hükümdarı ise Beelzebub. Kendisi dünyada Zenon Zogratis ile sözleşme yaptı. Zenon'un kemik büyüsü zaten yeteri kadar mükemmelken Beelzebub çevreyi, boyutu, her şeyi manipüle eden uzamsal bir büyü kullanarak bu gücü kat be kat arttırıyor. Zenon bizim ana kötümüz olarak filmde de görüneceğinden ikili olarak son derece güçlüler. Son olarak ise Astaroth zamanı kontrol eden bir iblis ve hepsinin içinde en güçlü olanıydı. Yeraltı katmanlarının en altından yönetiyordu. Günün birinde tamamen ortadan kaybolunca yerini magikula aldı. Benim yediğim en büyük spoiler ise tam olarak buradaydı zaten. Şeytanları en yalın halleriyle anlatmaya çalıştım ve direkt olarak isimlerin hepsini vermekten kaçındım. Siz ne düşünüyorsunuz? Black Clover hakkındaki eleştirileri altyapısıyla savuşturabilir mi? Yorumları bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve daha fazla bilgi almak için beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.